Ali. Ali.
Ya ya ya.
Baby.
Chivila.
Bana intikam. 7,5, 7,5, 7,5, 7,5. Bastırı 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 bastırı. Çektir çektir çektir. Bas bas bas.
Ali. Montaj, montaj, montaj. Montaj, montaj, montaj. Ali. Ali. Ali.
No. Ali, onu bırakma.
Senin için bir sürpriz hazırladım.
Fucking shit. Yes.
Bu kadınla
Bye bye Kunek. Bye bye.
Chivila.
Bye bye Naja. Bye bye.
Bağırma. Öş. Bağırma.
No Naja.
Oğlum
No Naja.
Yes.
Chivila.